Bugün Minecraft 100 gün Hardcore serisine 3. bölüm ile devam ediyoruz. Bu bölümde madene ineceğim ve biraz etrafı keşfedeceğim. Video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Hadi videoya geçelim. Evet, en son 12. günde kalmıştık. Şimdi madene gideceğim videonun başında dediğim gibi. Birazcık yemek pişiriyorum ve sandığımı düzenliyordum şöyle. Çok düzenli değil ama madenden dönünce bunları ayrı ayrı koyacağım. Tahtaları, taşları bir kenara koyacağım. Bir tane tarla da yapabiliriz aslında küçük. Bugün birazcık uzun oynamayı düşünüyorum. Böyle bir 20. güne, 25. güne kadar gelmeyi düşünüyorum. Evet, eşyalar pişti. Madene gitmeden önce şuraya küçük birazcık tohum ekmek istiyorum. Ben gelene kadar büyüsünler ki tohumlar çoğalsın. Çünkü bu şekilde toplayarak çok uzun sürede elde ederiz tohumları. Hayır. Evet, şöyle birazcık ben gelene kadar büyüsün diye ektim ve akşam oldu. Hemen uyuyup öyle gidelim. 13. güne geçtik. Şuraları da birazcık kapatırsam. Tarlayı bugün yapmayabilirim. Sonraki bölümde yapabilirim. Bilmiyorum. Zaman kalırsa bakacağım. Bugün bayağı bir madende geçirmek istiyorum. Yanıma da yemek aldım bayağı. 37 tane pişmiş koyun etimiz var. Evet, geldik galiba. Aynen. Oyun takılıyor biraz buralarda maalesef ki. Buradan atlarım bence. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Tamamdır. Kalkanımız var, kalkanımız var. Rahatız. Şuradaki demirleri alayım. Demire hala ihtiyacımız var. Evet, biraz korkutucu şu an burası. Hop. Evet, kalkanımız da kırılacak büyük ihtimalle. Biz yedek bir kalkan da yapalım. Ben madeni birazcık böyle araştıracağım. Demir falan kazacağım bayağı bir. Arada bir yatak koyup uyumayı da deneyebilirim ama yanımda yün yokmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Oo, aşağıya doğru iniyor. Evet, kalkanımız kırılacak bu gidişle. Evet. Zombisi iskeleti bitmiyor maalesef ki. Şey madeni yapacağım ya. Ne deniyordu ona? Şerit madeni. Maden demir açısından bayağı zengin ama aşağılara doğru çok gitmiyor anladığım kadarıyla. Gidiyorsa da zaten şimdi denk geliriz büyük ihtimalle. Gerçekten de iniyormuş. Bu katmanla... Oo, işte aradığım yer burasıydı. Burada kesin elmas çıkar. Burada kesin elmas çıkar ama... Aha! Burada var bile gerçekten. Bir dakika. Aa, kaç tane creeper var ya? Bir saniye, bir saniye lütfen. 1000 tane creeper var. Demiri de bizim yerimize kırmış sağ olsun. Oradaki elmasları alacağım. Şuraları bir ışıklandırayım ilk başta. Gerçekten bir sürü creeper var. Bir sürü. Şu elmasları alayım hemen kaybetmeden. Çok güzel. 5 tane. Arkasını sağını solunu kazalım da belki daha fazla çıkar. Evet, 5 tane çıktı. Daha fazlası da çıkar bu madende. Burada da elmas var. Oo, 5 tane. 6. 6 tane de buradan çıktı. Çok güzel. Evet, odama sinek girmiş. Onu aldım. Ve geri geldim. Şu an unuttum. Nerede kaldığımızı unuttum. En son elmas arıyorduk madende ama nereden gelmiştik onu unuttum. Hadi burada da bir elmas. Ve evet, burada da bir elmas bulduk. Aradığım yerde burasıydı büyük ihtimalle. Aa, burada da var. Çok güzel, her yerde elmas var. Ya zombi gider misin? Şurada ağız tadıyla elmas kırıyorum. Şu üstte de var, onu biliyorum bu arada. Onu alacağım hemen şimdi.
Evet, kaç elmasımız oldu? 16 tane elmasımız oldu. Çok güzel. Ve burada da var. Bir tane mi? Şöyle aşağı doğru gidiyor. Orada da olduğuna eminim. Ve burada da var, evet. Eksi 51. katmanmış burası. Buradan gidelim bence. Birazcık şerit madeni yapalım. Sonra da çıkarız madenden. Geldiğimiz yeri bulabilirsek tabii. Şöyle tek blokluk yere girdim ve buradan şerit madeni yaparak ilerleyeceğim. Buradan bu şekilde devam edeceğim. Şu an eksi 48'deyim. Burada bir yerde mağara var büyük ihtimalle. Çakıl olunca öyle bir olay oluyordu. Evet, madene çıktık. Burası bizim <laughs> zaten gezdiğimiz maden. Neyse, eşyalarımızı yakalım şöyle. Buralar hepsi maden çıkıyorsa şuraya doğru kazalım o zaman. Çok fazla redstone çıkıyor bu arada. Evet, sonunda bulduk elması. 2 saattir arıyorum ve sonunda buldum. O da bir tane mi? Şaka mıdır bu? 2 saattir arıyoruz ve bir tane çıktı. En azından doğru katmandayız. Lav sesleri geliyor yine. Karşımıza bir anda şöyle lav düşse hiçbir şey de yapamayacağız. Madenden yavaş yavaş çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağıdır kazıyorum gerçekten. 3-4 tane kazma gitti. Şöyle ne kadar kazdığımı da göstereyim size. Bundan önce birkaç şerit madeni daha yapmıştım. Ve gördüğünüz gibi bu kadar. Belki şöyle dışarı kazarken bulabiliriz. Bir ihtimal. Madenden çıkmak için de bu yolu tercih ediyorum. Çünkü diğer türlü bayağı bir ararım, ben bulamam. Evet, işte bu be. Çıkarken bulacağımı biliyordum. Yanlış katmanda kazdığımı biliyordum. Evet arkadaşlar, yukarı çıkmaya çalışıyorum ama büyük ihtimalle bir dağa denk geldim. O yüzden devamında şu şekilde çıkmaya çalışacağım. Sonunda sonunda ulaşabildik. Sonunda gün yüzünü görebildim ve dağa denk gelmişim. Ben not almıştım koordinatları. Hemen bir oraya <laughs> bir bakayım. Evet, şu yönde olması lazım. 807'deymiş. Biz 500'deyiz. Şimdi o zaman bence bir tarla yapalım. Madenden çıktık. Bir daha madene girmek istemiyorum çünkü çok baydı beni. Bayağı bir elmas aradım ama istediğim kadar bulamadım. Şu taşlara bakın ve bir o kadar da madende bıraktım. Envanterime sığmadı. Hatta onların oyunu kastıracağını düşündüğüm için. Bu arada benim 21 elmasım ne ara oldu ya? Benim 19 değil miydi? İki tane de yolda bulduk, evet. Şöyle bir tane çakmak yapıp eşyalarımı yaktım. Ben madende o kadar iskelet kestim. Bana niye kemik düşmedi hiç ya? 3-4 tane kestim en az. Neyse, inandım. Bu gelecek. Tak. Tak. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Evimi bulamıyorum. Burada olması lazım. Heh, evet, sonunda bulduk. Uzakta olduğumuz için bunlar hiç büyümemiş maalesef ki. Hemen şöyle şunları bir chest atayım ve bir chest düzeni yapacağım. Hayır! Enderman git buradan, çok korkuttun beni ya. Akşam olmuş, uyuyacağım şimdi. Enderman'in gözüne bakmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar mecbur keseceğim ben bunu artık, yapacak bir şey yok. Hayır! Hayır!
Ölüyordum, ölüyordum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, uyumam lazım. Şuradan vurabilirim ona. Hemen uyuyalım şöyle bir. 17. güne gireceğiz. Gelmiş evimin içine ışınlanıyor. Orada duruyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Buraya bir chestleri dizelim. Şöyle iki tane şuraya. Çimenli toprak verdi bize bu arada. Sağ olsun, işimize yarar bu gerçekten. 48 tane. Oh! Ciddi mi bu? Köy var, yes be. Köy bulamadım diye üzülüyordum. Köy buldum. Takılıyor, bayağı takılıyor. Şimdi ilk başta şu samanları alalım. Merhaba kardeşim. Şu an bu kadar buğdayımız var ve buğdayları satsam bayağı kar edeceğim aslında. Satsam mı? Zümrütümüz olur bayağı. Ben bunları yemem ya. Yemem ki ben bunları. Satayım gitsin. Evet, daha fazla almıyor zaten. Bunları da yemek yaparız. Bayağı bir köylü de var burada. Çok güzel. Bayağı da büyük köy bu arada. Küçük de değil yani. Normalde birkaç tane evden de oluşabiliyor köy ve burada bayağı ev var. Bence yanlışlıkla burada iki köy yan yana denk gelmiş. Çünkü her köyde şundan bir tane oluyor diye biliyorum. Şu büyük kule gibi şeyden. Buradaki kitaplıkları alacağım. Akşam olmuşken uyuyalım burada biz de. Reis, seni yerinden edeceğim biraz ama ben uyumazsam sabah olmaz biliyorsun. Şöyle gördüğünüz gibi burası bence bir köy, şurası bir köy. Arkada da binalar var. Bayağı büyük bir köy ya. Neyse, buradan dönelim şimdilik. Zaten buranın nerede olduğunu biliyoruz artık bu köyün. Ben yine de ne olur ne olmaz koordinatlarını bir alayım. Tamamdır, buraya geliriz tekrar. Ben şimdi şu iki evi görüp de gelmiştim değil mi? Aynen. Vallahi en uçta siz olmasanız göremeyecektim köyü. Teşekkürler. İkiz evler. Çankları biraz açsam güzel olur ya. Çünkü uzaktaki şeyleri göremiyoruz işte böyle. Mesela buradan göremiyorum. Ama şöyle çankları birazcık yükseltirsem ve gözüküyor aynen. Böyle oynarsam da biraz kasıyor ama yapacak bir şey yok. 8'de oynayacağım artık. Çünkü takılıyor. Evet, sınırsız su kaynağını yaptım ve buranın etrafına bence birazcık şeker kamışı ekeyim. Bunlar da büyümüyor. Tarlayı da şu an biraz büyütebiliriz ama tamamen şu an uğraşamam tarlayla. Birazcık tohum toplayacağım etraftan. Bakın bu çiçeklere nereden bakarsanız bakın sola doğru bakıyorlar. Çok değişik. Bu arada 2 saattir tohum toplamaya çalışıyorum. Sadece 5 tane çıktı. Evet, böyle buraya ektim birazcık. Şöyle küçük bir alan yaptım. Buranın etrafına çit falan yaparız ama şu an yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Akşam oldu zaten. Hemen bir uyuyalım, sonra karar verelim. Uyunmuyor. Hemen uyudum şöyle ve 19. gündeyiz galiba. Birazcık çit yapalım, oranın etrafını kapatalım diye düşündüm. Şöyle küçük hoş durması amacıyla şöyle bir şey yaptım. Tabii sonra bunu düzenleriz, kırarız, büyütürüz falan. Şeker kamışlarının da şurada büyümesini bekleyeceğim. Az az büyüsün, az az toplayalım. Onun da sonra farmını yaparız. Bu bölümki amacım zaten madene girip birazcık elmas bulmaktı. Demir sayımızı arttırmaktı. Amacımıza ulaştık. Onun dışında köy bulduk. Çok güzel oldu gerçekten köy bulmamız. Şunları da şuraya atayım. Ha, bu arada büyü masası yapalım be. Büyü masası yapacaktım. Büyü masasını da tam şöyle balkona koyasım var aslında. Koyulur mu balkona? Koyulur yani, olacak ki. Aa, büyü masası için tabii ki obsidyene de ihtiyacımız var. Onun için elmas kazma yapmamız gerekiyor artık. Hemen şöyle bir tane su alalım.
Lav arayalım. Lav var mıdır etrafta acaba? Evet, burada bir lav bulduk ama aradığımız lav böyle değil. Biz lav havuzu arıyoruz. Böyle bir lav değil aradığımız. Evet, karşıda karlı bir biyom var. Evet. Bayağı bir etrafı keşfettik ya. Tekne yapalım ve karşıya gidelim. Merak ettim orayı. Oyun takılmasa güzel olacak ama oyun takılıyor şu an, yapacak bir şey yok maalesef ki. Ve gün 20'ye girdik. Hemen şunu da kıralım. Ya niye uyanır uyanmaz yağmur başlıyor? Evet, 800 194'e eksi 191 bunun da konumu. Bu bizim işimize yarayacak. İskelet sesi geliyor yine. Evet, sonunda bulduk. Yes. Şimdilik 4 tane kassam yeterli. Sonrasında buraya tekrar geliriz ihtiyacımız olursa. 4 tane yaptım, dönüyorum şöyle. Akşam olmuş bu arada, hemen şöyle uyuyorum. Ve gün 21'e girdik. Yine envanterimiz olmuş. Evet, büyü masasını şöyle yapalım hemen. Nereye koysam bunu? Balkona koyacağım şimdilik. Kötü veriyor ya. Uzun menzilli hasar koruması, ateş koruması 2. Ateş koruması 2 olabilir. Yanarsak falan gerçekten çok tehlikeli. Koruma 2 var. Onu alalım. Seviye gereksinimi 23 diyor. Tamam, buna da koruma 2 basalım. Çok güzel. Bunlar şimdilik bize yeter. Şu kazmaya da bir şey basalım. Verimlilik 2 varmış. Onu basalım. Tamam, fena değil. Yapmak istediğim şeyleri yaptım sayılır. Yeteri kadar elmas bulamasam da idare edecek kadar bulduk. Demir sayımız zaten fena değil. İyi, hatta aşağıda şu ocakta olacaktı aynen. Bunları da alalım. Demir zaten bol, her yerde bulunduğu için çok sorun etmiyorum. Bu videonun burada sonuna gelelim o zaman. Şu an 21. gündeyiz. Hatta 22'ye geçeceğiz. Güneş batmak üzere. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.